Heh, bu erkek bu. Orada yüzüyor. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videoda The Hunter Classic'te Val Des Bois haritasında Wood Grouse avı gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Evet, oyuna yeni eklenen hayvan, av hayvanı daha doğrusu, ee, hindiye benzeyen bir arkadaşımız. Orman tavuğu olarak geçiyor Türkçe'de. Ee, bu haritaya gelmiş. Val Des Bois haritasına. Ee, yapabilirsek avını yapacağız. Buraya böyle üç tane dekor koydum. yirmi ikilikle de avlayacağız inşallah. İki tane çağrıcısı var. Tabii çağrıcıyı göstermek için. Bir tanesi color, çağrıcı, yani e, öttürdüğümüz zaman etrafta varsa bize doğru geliyor. Öteki ise etrafta varsa e, bulunduğu yeri konum olarak bize e, gösteriyor. Daha doğrusu biz bunu öttürüyoruz, o da ötüyor. Hani en azından burada var mı yok mu onu anlıyoruz. Genel olarak çağrıcıya kısa sürede tepki veriyor hayvan. Yani en azından bölgede varsa e, rahatlıkla hemen tepki alıyoruz. Haritanın genel olarak baktığımız zaman böyle daha çok böyle kıyı tarafında ben denk geldim. Aşağıya inmedim. Alt kısımlara hiç inmedim. Şu evin etrafında falan oluyor. Göl ve üstünde bulundu. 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 Buldum. Ee, yine keza şu taraflarda da buldum. Zaten buraya bir çadır kurup bir de ufaktan şöyle bir yer yaptım. Hani en azından gelirse bu şekilde avlayacağız dedim ve Karaca'ya denk geldik. Bu tarafta karaca da çok oluyor. Yer yer tilkiye de denk gelebilirsiniz ama yani inanın en fazla bulacağınız hayvan bölgede karaca. Yeni geldiği için tam olarak hani konum lokasyon bilgisi veremiyorum. Ee, Bir saniye. Yukarıya da üç tane bıraktım. Hani yukarıdan gelirse bunlarla ilgilensin, aşağıdan gelirse bunlarla ilgilensin diye ama daha şu an için e, bu bölgede o kadar orman tavuğuna denk gelmedim. Onu söyleyebilirim. Ama bekleyeceğiz. Hani rastgele denk gelirse en azından avlamış oluruz ama öyle bölge temiz gibi görünüyor şu an için. Artık bekleyeceğiz. Bir de şunu öttüreyim. En azından çıkardığı sesler bu şekilde. İçeri girelim, bekleyelim. Bu dişi, yani erkek olsaydı avlardım. Ama çağırmayacağım. Yayı da aldım bilerek. Daha doğrusu iki tane silah aldım yanıma. Ee, tavuğu bununla avlayacağız. Orman tavuğunu. yirmi ikilikte gayet güzel av alıyor. Ha, o da başka bir hayvan gelirse tilki ve karaca içinde e, crossbow aldım ten point'in. Onun dışında başka bir şey yok. Misafirimiz var. Erkek. Yani şu an bölgeye e, bir karaca geldi. Dişi. Ayı geçiyor. Bu taraflarda genelde oluyorlar. Bu dağ eteklerinde falan. Genelde rastlıyoruz. Ama da kekliğe, daha doğrusu orman tavuğuna da rastlayamadık. Yani bölgede yok gibi duruyorlar. Evet, bir tane bulduk. Bu aşağı tarafta. Bu tarafa kadar geldim. O ilk başladığım yerde bulamadım ama bu tarafta çıktı karşımıza. Tam tepenin alt tarafında, şeyin orada, suyun orada. Bu tepenin arkasında herhalde.
Yani kuş türü ayrı bir problem. Ufak. Kendisinden bahsedildiğini anlayınca hemen bıcık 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 ötüyor orada. Allah'ın cezası. Şimdi gidelim vuralım onu. Ya, ya da gidelim görüntüleyelim en kötü yani. Ee, şu oyunda bir kedigiller. Zor. Vaşak, puma vesaire. Bir de böyle kanatlılar. Aslında zor denmez ama bak. Baba baba onlara ait sesler çıkarmışlar bak. Pıtık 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 ses geliyor bak. Bak Hunter Mate'den herhangi bir şey yok. Şu an bilmiyorum. Şu an önümdeler, önümdeler. Aynen aynen önümdeler. Şu an bu, bu, bu sesi niye çıkarıyorduklarını bilmiyorum. Ama keşke bir tane shotgun alsaydım yanıma, daha iyi olurdu gibime geliyor. Aynı Ptarmigan gibiler. Çok net. Yani bölgesiyle bölgelerine gittiğiniz zaman ses çıkarıyorlar. O sesten onların orada olduğunu anlayabilirsiniz. Bir güzel tarafı da çağrıcıların olması. Yani iki avantajı var aslında. Bence bir o kadar da kolay av. O açıdan ama yine genel olarak kanatlı oldukları için biraz zorlayacaklar. Ve arazi koşulları da şu an kötü. Tam tepenin altındalar şu an. Eğer hala oradalarsa dibimde. Bildiğin dibimde hayvan ya. Yani şu an, e, şu an tam önüm, önümde bir yerde. Eğer hala oradaysa şu an orada ve kımıldayamıyorum.
Niye ayağa kalktı? Çağır, çağırıcı kullanırken ayağa kalktı. Şunun dürbünü de böyle yani dibine kadar yaklaştırıyor. Heh. Bak. Tam şu kısımdan sesi geliyor da. Sen bizi üzme. Heh. Bu erkek bu. Orada yüzüyor. Bu, bu erkek. Evet, daha yeni tanıştık kendisiyle. Taşın arkasına geçti. Orada da zaten olmazsa olmaz. Bu haritanın da olmazsa olmazı bu. Yani domuzla karaca zaten şey yani fix. Orada ben de buradayım diyor yani, anladın mı? Hani bak ben de varım gibisine. Sen git. Seninle işimiz yok bizim. Şimdi bir tanesi burada, gördük onu. Ee, öteki şunların arkasında. Hala oradaysa tabii. Bir şey geçti ama ot muydu o ya? Heh, bak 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 orada bak. Bak gördü galiba. Bu da dişi. İşte bu erkek, bu da. Bayağı bildiğimiz tavuk gibi. Baba. Herhalde şu gagasıyla vuruyor. Yani o ses herhalde gaga, gaga sesi mi tam olarak? Onu tam anlayamadım ben ama. Yani ops. Vurdum. Vurmuşum daha doğrusu. Ama e, yani yaydan ses konusu biraz sıkıntı. Çünkü aşağıda bir tane kaçtı. Şuraya bir tane geçti ama herhalde şöyle geçecek. Yani yüzemezse karşı o tarafa bir tane geçti. Bir erkek burada. Oraya giden dişiydi. Eğer hala oradaysa anlamaya çalışacağım. Yani yaydan biraz daha az ses beklerdim açıkçası.
Burası çok güzel bir yer. Yani manzarası falan çok, gerçekten çok hoş. Şu taraflara bakalım. Çok da küçük hayvanlar oldukları için zor oluyor. Yani bulması zor, görmesi zor. Ama bir avantajı var. Hatta iki avantajı var. Bulunduğunuz bölgeye gittiğiniz zaman en azından ses çıkarıyorlar. Onları duyabiliyorsunuz. Bu birinci avantaj. İkinci avantaj da çağrıcısının olması. Mesela bir şey gibi değil, tavşan gibi değil. Hem ses çıkarmıyor hem çağrıcısı yok. Bunu sizin bulmanız gerekiyor. Bunu avlamak aslında daha kolay. Hani küçük hayvanlar açısından. Başka bulamadık herhalde ya, değil mi? Bu tarafta var mı? Yani şey var orada. Karaca koşuyor. Yine sağımda ee, sesler geliyor. O koşsun. Şu ileride. Herhalde gittiler kaldılar orada. Tam emin olamıyorum ama. Acaba başka bir grup mu? Nasıl atış yedi bu? Of. Yani ben pek iyi atış yaptığımı sanmıyorum şu an. Evet, bir yerden girmiş. Boğazdan girmiş. Ee, buradan göremiyoruz ama. Hoş bir atışa benzemiyor. Yani daha ete değmemiş bir atış. Evet, günün talihlisi zaten herhangi bir organa gelmemiş. Trophy shot'ını alacağız. Günün talihlisi bu. Yayı çıkarayım bari. Şöyle şu şekil. Evet, gülümse diyeceğim de gülümseyecek bir hali yok. Evet, şimdi sizi de yirmi ikilik de avlayabilirsem bir tanesini güzel olacak. Tam şu kısımlardan geliyor ses. Yani galiba nehrin bizim tarafında bakan yerde. Yani karşıda çünkü çok yakın sesi var. Şuraya, şu taşlara çıkabiliyoruz bazen. Başka bir ses daha yakaladık. Alageyik var. Alageyiğin dişisi var. Onu istemiyoruz.
Çok dibimde şu an. Şu an aşırı dibimde yani. Sesi kesti şu an. Orada gördüm, gördüm, gördüm. Bu da erkek, kanat çırpıyor bakın. Orada şu an. Çok da güzel böyle bir rengi var. Ee, kırmızı göz diyeyim. Yeşil gövdeli, yeşil göğüslü, iri cüsseli olan erkek zaten belli ediyor. Sülüne çok benziyor bu açıdan. Kekliğe benzemiyor. Özür diliyorum. E, hindiye benzemiyor. Sülüne benziyor. Sülünün de erkeği böyle renklidir. Dişisi daha çok böyle kahverengimsi bir tipte. Ee, ona benziyor ama e, biraz da hindiyi de andırıyor. Hani sülünle hindi karışımı bir hayvan denebilir buna. Yani bunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Avı zor değil ama yine de tabii ufak hayvan olduğu için yani ne de biraz daha zor oluyor. Yani bunu da bu şekilde avını gerçekleştirdik. Bir bakalım, bu bir başka hayvan var. Burada bir tane, eğer onun izi ise sorun değil. Burada bir iz var. Ya bu şeyin Roya herhalde değil mi? Kader, Karaca'nın iziymiş. Ama bir tane de dişi. Görür gibi oldum ya da ilk gördüğümüz buydu. Bu e, ben yayı kullanınca, daha doğrusu crossbow'u kullanınca bir tanesi bu tarafa kaçtı. Ya ben erkek olarak gördüm. Yani dişi olarak gördüm. Herhalde kaçan buydu. O da olabilir. Biraz yakından inceleyelim. Ama aslında şöyle güzel, böyle hoş bildiğimiz tavuğa benzeyen, aslında kafası çok güzel hayvanın. Görüntüsü de hoş duruyor. Şöyle yakından bakalım. Şimdi bu erkek. Bakalım ne verdi. dört nokta dört kilo. Ee, şimdi kuş türlerinde şeyde de böyle. Bunlar kazda da böyle. Kiloya göre skor verir. Yani dört nokta dört ise işte kırk dört sıfır dört, yani dört kilo dört yüz dört gram herhalde bu. Böyle olduğu için bu skora göre şey veriyor. Şey, kiloya göre skor veriyor. Rarity'si common, sıradan. Parası da bu, bu şekilde. Bunu da kabul edelim.
Haritadan bölgeyi göstereyim. Yani bu evin etrafında ben hem dün hem bugün av yaptım. Buraya gittim. Burada da buldum. Ee, çadırı kurduğum zaman ama aşağılarda buldum. Yani şu kısımlarda buldum. Buraya da görmedim hiç. Ama genelde şu yeşillik, bu derenin e, akan akarsu veya derenin neyse artık e, çevresinde oluyorlar. Biraz yukarıda da oluyor. Çok hafif böyle yukarıda da oluyor. Ee, Karaca'nın olduğu yerde olma ihtimali var diyeyim. Ya da karaca buralarda genelde çok oluyor. Yani eğer girecek, avlanacaksanız bunda, bunu da söyleyeyim. Yani şu evin olduğu yerden girip hani onu bulabilirsiniz. Ya biraz daha devam edeceğim. En azından biraz iz toplayayım diyorum. Belki daha farklı. Burada bir tane alageyik var. Karaca var. Karaca zaten dolu bu tarafta. Yine buranın e, haritanın kuzey kısmındayız biz. Biraz daha böyle güneyinde de yine tilki daha çok oluyor. Bu dişi herhalde bağıran şey. Alageyik. Alageyiğin dişisi bağıran. Önümüzde olması lazım ama kayanın arkasında mı? Şurada var bir tane ama. O karaca. Zaten belli zaten. Sıska bir şey. Kendini çok belli eder. Yine yani suyun olduğu yerde hayvan genelde oluyor. Bu gerçekte de böyle. Hayvanlar da su içmeye geliyorlar. Haliyle suyun etrafında beklediğiniz zaman hayvanları bir şekilde görüyorsunuz. Bu bir avantaj oluyor. Bu oyunda da bunu yapmışlar. Bu güzel bir şey tabii. Yani gerçeğine uygun olmuş. Birçok şey aslında gerçeğine uygun bu oyunda. Şeye nazaran da öyle. Call of the Wild'a nazaran daha gerçekçi yani. Şimdi şu karşıda da bakmıyoruz. Bak orada mesela bir tane gidiyor. Orada o bak. Görüyor musun? Bak iki tane erkek var minimum. Şurada var bak. Beş tane gördüm ben. Bir tane de oraya geçti. Herhalde altı tane bak. Altı tane. Burada altı tane karaca var bak. Suyun etrafındalar. Tabi onlarla işimiz yok. Bugün çok şanslılar kendileri. Yani onlara bir merhaba dedik. Ve şurada bir tane alageyik ablamız var. Onu da bakalım görebileceğiz mi, göremeyeceğiz mi, o da belli değil ama. Yine ben orman tavuğunu avlamaya devam edeceğim.
Şu an için hani iz yok. En azından tam olarak e, nerede çıkıyor tam net bir şekilde öğrenmek istiyorum. Evet, orada. Bu da alageyik. Alageyiğin dişisi. Bunun bazıları e, erkekleri özellikle çok devasa olabiliyorlar. Büyük bir hayvan özellikle. Bu da otlanırken bizi görmedi. Kıçı bize dönük tabi. Kuyruğunu salladı herhalde o ya. Dur bakayım. Ha, kuyruğunu sallıyor. Evet, seninle işimiz yok. Alageyik, sen de gidebilirsin. Başka. Of. Heh. Bu alageyik. Alageyiğin şeyi. Bir dakika. Şimdi şöyle gösterirsem daha net olacak. Heh. O da orada yem yapıyor. Yem yiyor. Bu alageyiğin erkeği. Zaten sağ üstte şu an görüyoruz. Ama ve şunu söyleyeyim, bu küçük. Yani bu ufak bir hayvan. Veya ortalama bir hayvan diyelim. Hadi. Bunların ben daha büyüğünü gördüm. Şu boynuzundan anlıyorsun zaten. Şimdi boynuz görüntüsüne bakacak olursak bu böyle e, tam küçük demiyorum ama çok da ezmeyelim. Ortalama bir hayvan. Böyle de tabii zor oluyor görmek. Elimizden geldiğince şu şekilde göreceğiz. O da orada yemleniyor. Buralarda pek denk gelmiyor aslında alageyik. Hani şansımıza denk geldi. Genelde daha çok böyle bu haritanın hani alt kısmında daha çok denk geliyor. Ama tabii yine de hiç gelmiyor değil. Bu sefer karşımıza çıktı. Bunlar zaten her yerde. Ha, bağırdı bak, her yerde deyince ben buradayım diyor. Buradayım ben. Ha ha falan. Allah'ın cezası. Domuz bir, bu iki ya. Evet, bunu da gördük. Şimdi biz neredeyiz? Tam olarak ona bakalım haritada. Tam çok şeye gitmek istemiyorum. Buradan e, şu şeyler, etekler ayıların çok rağbet ettiği yerler. Çok önümüze çıkar şu kısımlar. Şu ayılar çıkar burada. Buradan sonra tilkiler şu kısımdalar. Şu iki çemberin bu kısmında daha çok oluyor. Albino Ipex'ler var. Yukarıda olur onlar. Tepede olur. Bir de Ptarmiganlar da oluyor yukarıda. Keklik olması lazım onlar. Onun dışında başka hayvan yok diye biliyorum. Burada biraz hayvan sayısı azdı. Bunu ekleyerek aslında e, biraz şeyi arttırmışlar. Bu da iyi olmuş.
Şimdi buradan tepeye çıkar çıkarsak bir sonuç alacağımızı pek sanmıyorum ama ee, suyun etrafı beklemiyordum açıkçası suyun oradan çık çıkacağını. Suyun orada çıktılar. Beklemiyordum derken iki kere denk geldim onlar. İkisinin suyun biraz daha yukarısındaydı ama bu seferki görüntüde suyun içinden çıktı yani. Ne yapalım, rahatsız etmeyelim bari ya. Bak kocan orada. Nerede, gitti mi kocan? Bak, ha orada bak, kocan orada bak. Git git çocuk falan yapın, doğru bak. Dur bakayım ileride. Bak, karacalar falan. Hmm. Şimdi o beni gördü bak. Bakıyor şimdi bana. Bak. Bakıyor. Kokuya bakıyor şimdi. Koku alıyor. Yani gerçekte bu kadar olmaz aslında. O çok önceden bizi fark eder bu şekilde. Bu oyun da ilk çıktığında aslında öyleydi. Kulakları falan dikti. Şu an gibi ben eğildim. Bir ses geldi lan, bir dakika. Ha, şu an bakıyor, kaçacak. Kaçacak şu an. Şu an bize bakıyor. Ona lan diyor hatta. E, eğildim Allah'tan kaç, kaçırmayayım diye. Evet, şu an yemek moduna girdi. Metremiz metre olarak e, otuz metrenin altında değilizdir. otuz altı metredeymişiz. Bakın böyle otuz dört metrede şu an aramızda. Bunun erkeği olsaydı daha güzel olacaktı ama erkeği T'ye karşı onun. Islık öttüreyim. Bak o öttürdü. Ya kardeşim bir dur ya. Allah Allah. Adama bak. Mesela bak ıslık öttürüyorum. Görüyorsunuz. Hani aslında tepki ver vermesi gerekiyor. Bu ıslık işi kuşlar için. Ya mesela şurada var bir tane. O o da pek bir şey yapmıyor. Evet, aşağı ine ine buralara kadar geldim. Herhangi bir e, orman tavuğuna denk gelmedim. Ama alageyikle e, karaca bolca vardı. E, onun dışında dediğim gibi orman geyiğine denk gelmedim. Şöyle güzel de bir çiçek varmış burada, bakın. Şöyle. Şurada iki tane iz var önümde. Şöyle fotoğraf alayım.
Şöyle alalım değil mi? Şöyle. İz çıkmasın ama. Tamam, yeterli. Bakalım bunlar ne böyle burada? Alageyiktir muhtemelen ama aşağıki izlerin devamı olabilir ya da karaca. Bu ne? Roe. Karaca diyor. Burada ne diyor? Bu da dışkı. Redder. Roe. Girişi var mı acaba? Varmış. Girişi var. Burada nasıl yapmışlar böyle? Bu, burada, burası sur mu burası? Evet, girelim bakalım buraya. Buradan çıkacağız mı? Çıkılıyor mu ya? Yani buradan çıkılmıyor herhalde değil mi? Aa, çıkılıyormuş, pardon. Evet, buraya çık çıkılıyormuş ya. Buraya ilk defa çıktım. Beraber çıktık. İyi oldu. <laughs> Ha, buradan oyundaki tek kule burası herhalde yani. Yani haritadaki ilk kule, tek kule. Böyle dağlara doğru bitireyim ben. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.